Kamerası iyi oldu. Ha.
Ee, Melisa Hanım, çok şıksınız.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Ama biraz da aceleniz var böyle bir alışverişten.
Evet, e, setten geldim bugün. Ee, şey akşam Kanal D'nin lansman gecesi var, ona hazırlığım var.
Ee, kıyafet aldınız sanıyorum.
Evet, kıyafet, ayakkabı, çanta <laughs> hepsi.
Ee, ne tarz bir kıyafet yani?
Vallahi böyle kokteyl gibi olacak, kokteyl kıyafeti.
Peki hazırlanmanız uzun sürer mi böyle gecelerde?
Biraz uzun sürüyor, ben zor seçiyorum çünkü. Sabahtan beri uçaktan indim, onunla uğraşıyorum.
Mesela kaç saat sürüyor ortalama?
Vallahi bir beş altı saat sürüyor.
Evet. Ee, hayırlı olsun, ikinci sezon devam ediyor dizide.
Çok heyecanlıyız. Bu salı ilk bölümümüz var, az kaldı. Büyük sürprizler seyirciyi bekliyor.
Biraz e, bilgi verebilir misiniz? İlk bölümde neler olabilir, neler olacak ya da hikayeyi nereye taşıyacak?
Vallahi ilk bölüm çok heyecanlı bir bölüm. Herkes anneye ne olduğunu merak ediyor zaten. Bir onu öğreneceğiz. Ee, daha fazla bir şey söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Dizi Ayvalık'ta çekiliyor.
Evet.
Nasıl oradaki yaşantınız, şartlar nasıl, güzel mi, keyifli oluyordur en az?
Evet evet, Ayvalık çok güzel, çok keyifli. Şimdi biraz kalabalık sadece ama kalabalık azalmaya başlıyor. Daha da güzel olacak şimdi. Bize kalacak Ayvalık.
Peki dizi, dizi dışında ne yapıyorsunuz? Tüm vaktinizi buna mı ayırıyorsunuz yoksa?
Şu an evet. Çok yoğun zaten bizim setimiz. Yani haftanın beş günü çok yoğun çalışıyoruz. Full setteyiz.
Peki başka projelerde yer, al- yer alıyor musunuz? Sinema filmi olabilir, e, başka projeler geliyordur illaki.
Ee, şu an diziden dolayı tarihler uyuşmadığı için olmuyor ama umarım gelecekte olur.
Peki. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Detay alalım.
Ha, akşam
Timuçin, şey, Adil falan hepiniz oradaymışsınız ha.
torba içindeyim ben.
O yüzden bak arkadaş giyinecek, ben böyle geleceğim. <laughs>